Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni bir karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğle yemeğinde Brawl Stars yiyen adamı izleyeceğiz. Burada adam Piper falan yiyor, inanılmaz. Hem Brawl Stars hem de Among Us e, yiyen adamı izleyeceğiz ama ilk önce Brawl Stars izleyeceğiz. Bizi izleyen taraf Brawl Stars kısmı arkadaşlar. Bugün onu izleyeceğiz abi Brawl Stars'a ve iki tane yeni karakter geldi. Edgar ve diğerinin adını unuttum. Al işte. Mortis'e benzeyen. E, Edgar beleş gelecekmiş arkadaşlar. Diğeri de gizemli olarak gizemli olarak e, oyunda yer alacak. İnşallah onu da herkes çıkartır arkadaşlar. Neyse, bugün öğle yemeğinde Brawl Stars yiyen adamı izleyelim bakalım. Yeni güncelleme geldiğinde kutu açılımları devam edecek. Çünkü o yeni karakterlerden e, yaşlı amcayı çıkartmamız lazım arkadaşlar. Onun için şu an kutu açılımı falan atmıyorum. Onun için şu an eğlenceli şeyler atıyorum Brawl Stars ile alakalı. Yoksa bizim o çıkacak olan karakter çıkmaz. Neyse, kendinize bakın. Şimdi videomuza geçelim. Yeni karaktere, pardon, öğle yemeğinde Brawl Stars yiyen adamı çorba içiyoruz. Böyle şey var. Bakalım ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor aslanım? Oh my god. What the fuck? Kedi geldi arkadaşlar. Kedi geldi. Ayı var. Adamdan garip sesler çıkıyor moruk. Çıp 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 çıp. Öyle yemedi, kedi mi yiyecek lan yoksa? Oğlum sen Çinli misin? Moruk kedi yiyecek adam ya. Adam kedi yiyor. Öyle yemeğinde adam Brawl Stars yiyecekti geldi. Kediyle oyun oynuyor. Kardeşim yok yok böyle olay ya. Hala kediyle oynuyor. Biraz ileri alalım. Yapma.
Evet.
Piper çıktı. Ananı avradı. Ne oluyor lan? Shelly var yanında arkadaşlar. Piper korktu. Ne oluyor lan? What the fuck? Abi Shelly ya. Abi Shelly sade Shelly ya. Piper yiyecek arkadaşlar. Eyvah eyvah. Eyvah. Piper gitti ya. Piper gitti lan. What the fuck? Adam onu da yedi arkadaşlar. Ateşi bile yiyor adam.
Evet.
Hayır. Piper. Hayır. Piper yakıyor. Ha, pişiriyor, pişiriyor pardon.
Pişirdi arkadaşlar Piper'a. Güzel güzel koktu, güzel koktu. Yenir yenir. Omega beş. Ay. <laughs> Piper. Arkadaşlar Piper yedi. Adam kafa, kafasını özel olarak yiyecek ya. Shelly korktu arkadaşlar. Vallahi korktu ya. Piper yok oldu arkadaşlar. Shelly şaşkın. Midem bulandı ya. Adam elini ağzını. Allah kahretsin. Adam mendil de yedi. Şemsiye <laughs> kalmış lan. Şemsiyeyi de yiyecek ya. Aç köpek. Kardeşim şemsiyeyi ye. Oo lan silah olarak kullanıyor. Nita, Nita'nın ayısıydı. Onu da yedi. Afiyet olsun abi. Nita'nın ayısı. Şimdi arkadaşlar öğle yemeği yiyor. Öğle yemeğinde Among Us yiyor arkadaşlar. Bu abimiz de Among Us'ı çok seviyormuş. Yemek olarak seviyormuş. Kutunun içinde Among Us buluyor böyle. Bunu yapanım ben ana. Among Us. Evet. Yine sokacak. Kardeşim sokma adamı yine ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Soktu yine. Aşı yapıyor. Koronavirüs aşı herhalde. What the fuck yani. Adam yine yedi ya. Gerizekalı ya. Gerizekalı arkadaşlar. Bunu da ye kardeşim. Bir o kaldı böyle. Bunu tuzlayacak, pişirecek, öyle yiyecek herhalde.
Ne oluyor lan? Dövüyor arkadaşlar. Kardeşim yedi yanlara geçelim arkadaşlar. Mı? Aa, yiyor lan.
Evet.
Bacağını kopar. Bu ne oğlum? Neysi bu? Eyvah. Güzelim. Güzelim Among Us karakteri. Belki impostor buydu ya. Eyvah. Üstüne karabiber mi ne o? Bir şeyler döktü. Tatlandırdı arkadaşlar. Çok kötü lan. Harbi çok kötü. Bacaklarını yedi ya. Götünü yiyor. Adam kalmadı. Adam öldü ya. Abi çok kötü ya. Bir de ısırıyor arkadaşlar ya. Bir de yeşil içecek var. Sprite herhalde o. O ne öyle? Az siktir. Oh. Yarısını abimize. Arkadaşlar yarısını demezsek bizi de yer bu. Videodan çıkıp bizi de yiyemesin kardeşim. Bu ne ya? Karşısındaki Among Us karakteri ona bakıyor arkadaşlar. Sarı. Şimdi onu çıkarıp onu yerse oradan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sakın evde denemeyin arkadaşlar bunları. Bugünlük bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.